Zaman Medine zamanı, zamanların en güzeli. Nebi Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Saadet'tedir o gün. Hazreti Ebu Bekir var, Hazreti Ömer var, Hazreti Osman, Hazreti Ali radıyallahu anh var. Hiç güzel olmaz mı zaman? Bir gün Medine'de bir ayet nazil oldu. Men zellezî yukridullâhe kardan hasene. Kim Allah'a güzel bir borç vermek ister? Allah onu kat kat geri ödesin. Bu ayeti evinde duyan Ebu Dehdah radıyallahu anh bir an ok gibi yerinden fırladı. Yaşı ilerlemiş olmasına rağmen Medine sokaklarında koşar adımlarla Resulullah aleyhissalatü vesselamın yanına geldi. Dizinin dibine edeple oturdu. Ya Resul dedi, Allah hiçbir şeye muhtaç değilken, yegane güç ve kudret sahibi o iken, kün feyekün, ol deyince her şeyi olduran Allah bizden borç istiyor öyle mi? Evet, Allah sizi cennete koymak için sizden borç istiyor. Zengin olanlarınızdan fakir olanlar için borç istiyor. Ebu Dehdah aynı soruyu bir daha sordu. Ya Resul, şimdi ben Allah'a borç verirsem Allah beni ve ailemi cennete koyacak öyle mi? Evet. Uzat elini o zaman ya Nebi. Ebu Dehdah radıyallahu an, yüreği imanla dolu olan o sahabe Resulullah aleyhissalatu vesselamın mübarek sağ elini eline aldı. İyice kavradıktan sonra Allah şahidim olsun ki ya Nebi, 600 ağaçlı hurma bahçemi Allah'a borç verdim dedi. Sübhanallah. Ne kadar kolay anlatması ve dinlemesi öyle değil mi? 600 ağaçlı hurma bahçesi. Medine'nin en büyük hurma bahçesi. İbn Mesud diyor ki Ebu Dehdah'ın bahçesinde 600 tane işlenmeye hazır hurma ağacı vardı. Ebu Dehdah elini cübbesinin cebine atmıyor. Cübbeden çıkacak para bellidir. Ebu Dehdah elini bahçesinin içine atıyor. 600 ağaçlı hurma bahçesi. Böyle bir iman ancak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın rahle-i tedrisatından geçen birine nasip olur. Böyle bir iman ancak Resulullah'ın öğrencisinde olur. Batı'nın büyük alimleri, Batı'nın büyük filozofları, Batı'nın büyük sosyalistleri, Bismarck gibi, Lamartine gibi, Thomas Carlyle gibi büyükleri, Muhammed gibi biri gelmeyecek ve gelmedi diyorlar. Onlar bunu söylerken hayretlerini ve hayranlıklarını gizleyemiyorlar. Tarihteki 100 büyük insan kitabının yazarı Profesör Michael Hart 10 sene sonra soruyorlar.
Kitabınızın ilk sırasını Hazreti Muhammed'e ayırmıştınız. Hala aynı düşüncede misiniz? Hala aynı fikirde misiniz? Şöyle cevap verdi. 200 hatta 300'e bile çıksa bu sayı Muhammed Mustafa'nın listenin başındaki yeri sabittir diyor. Merhametin timsali, şefkatin ve güzelliğin timsali Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama selat ve selam olsun. Ebu Dehdah evine döndü. Hanımı hurma topluyordu hurma bahçesinde. Ebu Dehdah hanımına seslendi. Hanım, bırak o hurmaları. Ben evimizi ve hurma ağaçlarını sattım. Kime sattın bey? Allah'a sattım. Allah'a nasıl sattın? Ebu Dehdah dedi ki Resulullah aleyhissalatu vesselam bana hurma ağaçlarımın, hurma bahçemin karşılığında Allah'ın beni Firdevs cennetine koyacağını söyledi. Vaat etti. Dikkat edin şimdi Ebu Dehdah'ın hanımının cevabına. Vallahi sen Allah'la çok iyi bir pazarlık yapmışsın. Vallahi sen Allah'la çok iyi bir ticaret yapmışsın. Saliha bir kadının söyleyeceği söz ancak bu olabilirdi. Aradan 6 ay geçer. Sahabe Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelir. Cenazemiz var ya Nebi der. Kim vefat etti? Ebu Dehdah. Allah Nebisi Aleyhisselatü Vesselam üzülür, hüzünlenir. Baki kabristanına doğru yavaş adımlarla yürümeye başlar Nebi. Allah Nebisi dostuna, ashabına son vazifesini yapmak için kabrin başına gelir. İlk toprak atılır atılmaz acayip bir şey olur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gülümsemeye başlar. İbn Mesud diyor ki sordum, ya Resul, kabristana gelmeden önce üzüntülü idiniz, hüzünlü idiniz ama şimdi gülüyorsunuz. Nedir bu ya Resulallah? Allah Resulü buyurdu ki siz ilk toprağı Ebu Dehdah'ın üzerine atar atmaz Ebu Dehdah'ın kabrine hurma dallarının sarktığını gördüm. Allah borcunu ertelemedi, Allah borcunu geciktirmedi. Salat ve selam Hz. Muhammed Mustafa'ya, onun ehline ve ashabına olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.